79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, dur dur, 92.
Lan ne yapıyorsun? Lan kalk lan kalk. Ne yapıyorsun küçücük dükkanda?
Oğlum dur lan, yüze tamamlayamadım. Kilo aldım abicim. Pizza kenarı yemekten kotlar olmuyor.
Oğlum kot mot. Kız mı dedi sana manita?
Aynen abi ya. Şöyle eli göbeğe bir attı, utandım vallahi.
Oğlum bırak şimdi kızı. Sana bir iş vereceğim şimdi.
Ne işi abi? Benim çıkışta randevu var da. Hani.
Oğlum sen iyice aptala aşık oldun ha. Öbür kızla ne oldu biliyorsun. Bir akıllan artık.
Abi Dilara başka bak. Bir görsen var ya. Tanıştıracağım seni vallahi, tanıştıracağım zaten. Görev nedir?
Oğlum bak Gencayların oteline gideceksin. Ben sana adres vereceğim. İçeri turist kılığında gireceksin. Komisi, çalışanı ne varsa hepsinden bilgi toplayacaksın. Bora diye bir herif var, oranın sahibi. Onun odasının nerede olduğunu öğren. Bir kurul gelecek. Orada bir toplantı yapacak. O toplantı hangi odada onu da öğreneceksin. Sonra bana bilgi vereceksin.
Abi ben bilmediğim yerde kimi bulayım?
<laughs> Ya oğlum, baby face adamsın lan. Güven veriyorsun çevrene. Bulursun sen.
İyi tamam. Şimdi mi gideyim? Pizzalar ne olacak?
Boş ver burayı. O iş daha önemli. Hadi. Ha bu arada kelebekle suya hiçbir şey çaktırma, söyleme sakın.
Kelebek mi? E sen ondan bir şey saklamazsın.
Saklayandan saklayacağım Ferdi'cim. Senin ifadeni de sonra alacağım ben.
Abi vallahi bak ben sana...
Tamam hadi tamam. Konuşuruz. Hadi hallet şu işi hadi.
Sen nereye?
Date'im var.
Bu saatte.
Bir şey alır mıydınız?
Ein Sosische bitte.
Sosis?
Sosis. Normal işe.
Anlamadım.
Standart Sosische.
Ne?
Ich bin Ferdinand.
Bora Bey'in bilgisayarını da alın odasına.
Tabii efendim.
Canım.
Özlemiyor musun sen beni?
Ya özlemez olur muyum? Çok özlüyorum.
Hiç belli etmiyorsun ama.
Ya aklımdan çıkmıyorsun. Bir işim vardı, onunla uğraşıyordum.
Ay çalışan insan çok sıkıcı.
Bence de. Ama bitti sayılır yani.
Neredesin ki?
Bir otelde.
Ne yapıyorsun orada?
Ya bir arkadaşım bir şey rica etti de biraz daha takılacağım burada.
Hep arkadaşlarınlasın ya. Bana hiç zaman ayırmıyorsun zaten.
Aa, olur mu öyle şey? E konum atayım, çık gel.
Ne yapacağız ki orada?
Ich bin einen.
Ne aynen ne?
Oteli şu lobisto.
Ne diyorsun Ferdi?
Ya do Almanisch Fünfschweinsteige.
Ay tamam at sen konum, ben geliyorum. Allah Allah. Duyuyor musun sen beni?
Ya konumun Genstraße. Ya Sosische, wunderbar, wunderbar, wunderbar.
Artık vicdanınız size ne söylüyorsa.
Alo Ateş. Geldi ekip. Oğlum kurul işte. Oturuyorum ben buradayım. Bu Bora'nın oda toplantı salonu falan öğrendim onları. Projeksiyon odası. <laughs> Onu da gördüm onu da. Ha, tamam tamam kapadım ben. Dilara geldi. E daha iyi oğlum işte dikkat çekmemiş oluruz. Hadi.
Ben şok. Senin ne işin var burada?
Niye?
Ya burası benim babamın da.
Ne?
Evet yeni sattı babamın da. Ne karıştırıyorsun burada?
Ya Ateş bir şey rica etti de işte.
Ateş mi neymiş?
Ha boş ver. Özledim seni.
Aa nasıl da direksiyon kıvırıyor bak söylememek için. Söyle ne karıştırıyorsun?
Ya ne yapacaksın? Ne içersin?
Ya otel babamındı diyorum. Belki bir yardımım dokunur söyle. Bu saatten sonra senin arkadaşın benim de arkadaşım sonuçta yani.
Bu saatten sonra hangi saatlermiş bakayım o?
Ya işte tanıştıkça ısınan saatler. Anlatacak mısın?
Senin bu tatlı dilin olduğu sürece benim bir şey anlatmama ihtimalim var mı? Ha?
Yok bence. Anlat hadi.
Nerede kaldı bunlar?
Gelirler şimdi gelirler.
Ya daha çeki alacağım, bankaya gideceğim. Kapanmadan yatırmam lazım parayı.
Yetişir yetişir. Gelsinler de.
Niye nakit demedin ki sanki?
Dedim. Çek dediler. Ne yapacaksın?
İnşallah bir sorun çıkmaz çekte. Kız perişan olur vallahi. Tamam dedim, ev işini hallet dedim.
Faryalı. 40 kere konuştum adamla. Tamam. Bir şey yok. Ne bu vesvese ya?
Ateş bugün bir tuhaf konuştu. Çocukta bir güven müven kalmamış bana karşı.
Bir şey olmaz. Sana güvenmeyecek de kime güvenecek?
Senin neyin var?
Ne neyin var?
Var var. Reis. Ha? Kendin buradasın ama kafan karşı Costa gibi ha.
Gos mu? Nereden çıktı? Ne gosu yani? Ne?
Ne oldu lan? Bir şey mi oldu Costa?
Yok ya bir şey yok.
Hadi lan. Ha? Saklamayı da beceremiyorsun. Ne oldu Costa? Söyle bakayım.
Tamam bir şey yok, bir şey yok tamam.
Çıkar yakında.
Ha gözün aydın. Geldiler işte.
Ne gelmiyor buraya kadar?
Arabayı sokmuyor buraya.
Lastiği değil mi? Ayakkabısının alt umrunda değil.
Hayırlı günler. Geç mi kaldım?
Yok tamam. Bak evrak burada.
Para hesapta mı?
Rahat olun. Burada aldığımız üçüncü parsel bu.
Kimlerdensin sen? Çıkaramadım. Buradan mısın?
İzmir'deniz biz. Meyve suyu fabrikası devraldık. Narinci topluyoruz.
Toplayın bakalım. Hayırlı olsun.
Vitaminleri aldık.
Ha, güzel. Aldınız bahçeyi yani. Tamam, şimdi geri verin.
Faryalı buna da dayanırsa
Hoş geldiniz. Dayanır dayanır, eski toprak o.
bence dayanamaz.
Ya kaybetmeye doyamadın ha takım elbisesine.
Ben giymiyorum canım.
E tamam sana baby doll, hadi. Toplantıya kadar istirahat edin isterseniz. Yardımcı olun misafirlerimize.
Heh, gözünü seveyim. İyi baktın değil mi Aysel Hanım? Çek sağlam. Bir kaçarı göçeri yok firmanın. Oo güzel güzel. İyi sen parayı hazır et o zaman ben gelip çeki bozduruverem. Nasıl yok o kadar para şubede? E bir tezde şubede yok mudur? Ha olur diyorsun. Çekte de olur yani. Ha güzel. Güzel eyvallah eyvallah sağ olasın Aysel Hanım. Sağ ol. Tamam bir sıkıntı yok. Çek sağlammış. Bankada o kadar para yokmuş da çek kullanabilirsiniz diyor ihalede.
Peki hemen eve dönebilir miyiz bu akşam sence?
E canım evi tekrar aldıktan sonra isterseniz dönersiniz. Veya isterseniz kalırsınız burada güzel 5 yıldızlı otelde tatil yaparsınız artık. He?
Çok teşekkür ederim.
Bana değil, Süha Reis'e teşekkür etti.
Haydar amcayı ne yaptınız?
Halledeceğiz onu da sıra gelecek. Şu evi alalım. Otel bizim zaten.
Ben çocuklara haber vereyim. Ateş meşgul.
Hadi hadi.
Kızım, Ateş'e haber ver. Evin parası bulundu. Evet evet. Şimdi biz ihale...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.